Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde akıl almaz görüntüler.
Hastaneyi su bastı Ege Üniversitesi'nin.
İzmir'de yağan yağmurun ardından hastane koridorları suyla doldu. Bazı hastalar sedye ve tekerlekli sandalyelerle tahliye edildi. Kimi pantolonunu dizlerine kadar çekip evrak doldurdu, kimi de ayakkabılarını eline alıp kaderine razı oldu. Hastanenin içinin dışarıdan bir farkı yoktu.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Terlik yok mu ayağına?
Kentteki altyapı yetersizliği yine kendini gösterdi. Bornova'da yağan yağmur sonrası yollar göle döndü. Beline kadar sulara gömülen araçlardan bazıları yolda kaldı. İlçedeki üniversite